Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile sizlerdeyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Nesli Anata Kadir Doğulu çiftinden müteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Çünkü hiç benden bu kadar olsun sizleri videoyla boş boş bırakıyorum. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın.